Yükseköğretim Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor Cevahir Uzkurt, on dört Mayıs tarihinde yapılacak olan yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinde AK Parti'den Niğde Milletvekili aday adaylığı başvurusunu yaptı. iki bin yirmi iki yılından bu yana YÖK Başkan Vekilliği görevini yürüten Profesör Doktor Uzkurt, AK Parti Niğde İl Binası'nda aday adaylığı açıklamasını yaparak evrakları Teşkilat Başkan Vekili Yüksel Erden'e teslim etti. Bürokraside bugüne kadar edindiği deneyimleri Niğde için de seferber etmeyi düşündüklerini vurgulayan Uzkurt, Niğde'nin ülkemizin güzide bir şehri olması yönünde emek sarf edeceğini belirtti.
Niğdeli bir kardeşiniz olarak yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylığı için Niğde'den müracaat etmiş bulunuyorum. Umarım Niğde'miz için, ülkemiz için e, hayırlı olur. Malumunuz bugüne kadar bürokraside farklı görevler üstlendim. Uzunca bir süre bürokraside e, görev yaptım. Bugünden sonra da kısmet olursa siyasi büyüklerimiz uygun görür. Halkımız da teveccüh gösterir, bizi seçerlerse. Bürokrasideki bugüne kadar edinmiş olduğumuz deneyimleri, tecrübeleri öncelikle ülkemiz için, sonra da Niğde'miz için, Niğde'mizin menfaatine, ülkemizin menfaatine e, seferber etmeyi e, düşünüyoruz. Ben bu vesileyle özellikle AK Parti'den aday adayı olan bütün değerli dostlarımıza başarılar diliyorum. Ümit ediyorum ki hem ülkemiz için hem de Niğde'miz için çok güzel bir seçim süreci yaşayacağız. Biz de ilkeli, dürüst ve tevazu prensibine dayalı bir siyaset anlayışıyla inşallah aday olduğumuzda Niğde'deki bütün vatandaşlarımızın derdine derman olacak şekilde hepsini dinleyerek, her köşeye giderek, herkese dokunarak onların dertlerine deva olmayı, Niğde'yi gelecek dönemlerde bir adım daha öne çıkarmayı, Niğde'ye bir vizyon kazandırmayı, bugüne kadar bizden önceki değerli siyasetçilerimizin, bürokratlarımızın, ileri gelenlerimizin Niğde'ye yapmış olduğu katkıları, projeleri bir adım öteye taşıyacak, halen devam etmekte olan projeleri devam ettiren ve yeni projeler üreterek Niğde'mizi ülkemizin güzide bir şehri olması yönünde emek sarf edeceğimizi huzurunuzda ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.